Abone olmayı unutmayın.
Final. Evet. Nokta konuldu, yeni dönem için start verildi. Hamas'ın İsrail'e yaptığı eşi görülmemiş operasyondan sonra Tel Aviv'in silaha sarılması, masum insanların katledilmesiyle başlayan rüzgar dünyanın çatısında dindi. Ne anlatmak istiyorum? Açalım. Gazeteci olarak gördüklerimi paylaşacağım. Hayat her zaman sağlama yapma fırsatı vermez. Bazen bu zaman alır. Haklı çıkmanız için uzun bir süre geçmesi gerekebilir. Daha dün olanlar günlerdir yazdıklarımın sağlamasını yapmakla kalmıyor. Yeni dönemi ve yeni rolleri de ilan ediyordum. ABD Başkanı Joe Biden Tel Aviv'e Air Force One'la geldi. Öncesinde hem Dışişleri Bakanı Blinken hem CENTCOM oradaydı. Zaten 7 Ekim'den bu yana her yazıda sözünü ettiğim Gerald Ford uçak gemisi, taşıdığı uçaklar ve eşlik eden gemiler gizli özneydi. Başkandan önce onlar geldi. Akdeniz'e demir attı. Eisenhower da yoldaydı. Güç oyunu bozar ilkesi sahnedeydi yani. ABD Başkanı derin ABD'nin sözlerini duyurmakla görevliydi. Bu nedenle Tel Aviv'e geliyordu. Havalimanına iniyor, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog da, Başbakan Netanyahu da, vekiller de sıraya giriyordu. Hiç kimseye yapılamayan bir karşılama yapılıyordu. Benzeri olmayan bir tablo görülmekteydi. Biden iniyor ve İsrail'e tek bir mesajla geldim. Yalnız değilsiniz. Hamas saldırısının İsrailler arasında derin bir yara açtığını biliyorum. Hamas saldırısının hiçbir gerekçesi ya da mazereti yok diyordu. Yıllarca dillerden düşmeyecek, yazılarımızda, kitaplarda, filmlerde yer alacak bir çıkışa ise basın toplantısında imza atıyordu. Biden orada İsrail Devleti Yahudiler için dünyadaki güvenli yer olarak kuruldu. Eğer İsrail olmasaydı, mevcut olmasaydı onu icat etmemiz gerekirdi sözleriyle 75 yıl önce başlatılan kurguyu anlatıyordu. Biden, küresel denklemi oturtmadan ve yeni sistemi hayata geçirmeden önce 1948 yılında kuruluşundan 11 dakika sonra Başkan Harry Truman'ın imzasıyla İsrail'i tanıyan ilk devlet ABD oldu. Onların yanında olduğumuzu o zaman da göstermiştik, şimdi de bunu göstereceğiz ifadesini kullandı. Yıllardır yazdığım gibi büyük savaş ABD ile City of London arasındaydı. Derin ABD ile derin Britanya çarpışıyordu. Büyük iki akıl kapışıyordu. Bunun Türkiye'de yüzlerce örneği vardı. Binlerce kez yazdığım gibi 1971 darbesine bakmak bile bunu anlamaya yetiyordu. 1956 Süveyş krizi ise iki gücün nasıl ayrışabileceğinin en güzel örneğiydi. Ancak maalesef insanlar bunu ıskalıyordu. Koca koca profesörler bile bunu anlamakta zorlanıyordu. Durum böyle olunca gerçek insanlarla buluşamıyordu. Oysa bu iki gücün çekişmesi çok uzun zamandır Türkiye'nin içinde kendini gösteriyordu.
Son 20 yılda da farklı değildi. Olamazdı. Bu anlaşılmadığı için ABD ile Rusya yakınlığı doğal olarak görülemiyordu. Neyse, Biden geldi, İsrail devlet olarak havalimanına koştu. Dün de Birleşik Krallık Başbakanı Rishi Sunak kargo uçağıyla Tel Aviv'e indi. Yanılmıyorsam İsrail'de görev yapan İngiliz bürokratlar, diplomatlar dışında bir tek kişi karşılamaya gelmedi. Bir tek önemli isim elini sıkmadı. Bir tek kritik görevdeki İsrailli yetkili hoş geldiniz demedi. Biden'dan sonra gelen Rishi Sunak'a adeta ne işiniz var burada? Artık sizin burada egemenliğiniz kalmadı. Önceki gün son buldu. Burada yeriniz yok deniyordu. Karşılama biçimi bunu ifade ediyordu. Sunak tüm sivil ölümleri birer trajedi. Hamas'ın korkunç terör eylemi sonrasında çok sayıda insan hayatını kaybettiği ifadelerini kullansa da bu orada karşılık bulmuyordu. Bir de garip bir organizasyon daha vardı. Kritik bir adımla kritik bir mesaj da verilmekteydi. Başbakan Sunak, Tel Aviv'e inmeden önce yüzlerce kişi Londra'daki Başbakanlık ofisinin bulunduğu Downing Street'te Gazze'de yaşanan hastane saldırısını protesto ediyordu. Sunak ve İngiltere bu sorunu çözmek için Türkiye, Mısır, Katar üzerinden adım atacağını ilan ediyordu. Fakat sorun ABD'nin kendisi ve yanına çektiği Batı İttifakı'ydı. Çok uzun zamandır değişik özne ve olaylarla yazdığım gibi büyük mücadele Çin üzerinden gidiyordu. Amerika Birleşik Devletleri ve arkasındaki akıl, Çin ve onun arkasındaki akıl olan İngiltere ile savaşıyordu. Son olaylar ABD'nin İsrail'e adeta çökmesini getirdi. Tarafların bunu kabul etmesi de yeni sayfaların açıldığını göstermekteydi. ABD İsrail'i tamamen almakla kalmıyor, İngiltere ve Çin'i orada bitiriyordu. Sunak'ın ikinci sınıf bir diplomat gibi havalimanında yalnız başına mikrofonların başına geçmesi bunu anlatmaya fazlasıyla yetiyordu. Londra'nın aklıyla Çin'in başlattığı İran-Suudi Arabistan yakınlaşması, İsrail'in arka plandan destek vermesi ve bölgeye atılmak istenen formatta çöpe gidiyordu. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra Londra ile yakınlaşmaya sıcak bakan Türkiye için de yeni bir sayfa açılıyor gibiydi. Gördüğüm, anladığım buydu. ABD hiç olmadığı kadar bastırıyor, silahı gösteriyordu. Ölümlerin, kayıpların, dramların, yıkılan şeylerin dışında bakıyordu dünyaya. Umrunda bile değildi bunlar. Maalesef gerçek böyleydi. Derin İngiltere ve Çin'in birlikte başlattığı İpek Yolu, yani denizlerin dışına çıkarak ABD'den kurtulma formülü de sanki son buluyordu. İngiltere ile gizli ittifak kuran Netanyahu'nun da çok uzun bir siyasi ömrü kalmamıştı. Silaha sarılsa da asıl kaybeden oydu. Hem siyasette hem vicdanlarda. 7 Ekim'den bu yana iki büyük gücün birbirine düzenlediği operasyonlarla dünya resmen sallandı. Büyük istihbarat savaşları yaşandı. Binlerce masum insan öldü.
İsrail'de, Yahudiler'de, Londra-Pekin arasındaki kurgu da önemliydi. Burada karar veriliyordu. Yahudiler ABD tarafına geçiyordu. Geçmek zorunda kalıyordu. Hamas'ın başlattığı operasyonlardan sonra yeni dünyaya kapı açılıyordu. Yazmaya gayret ettiğimde buydu. Olaylara yerel bakarsanız anlayacağımız fazla bir şey olmazdı. Şimdi gelinen nokta ise bu eylemlere gerek olduğunu ortaya koymaktaydı. Büyük güçler herkesi kullanırdı. İsrail'i de olan buydu. Şimdi Türkiye ve İran gibi önemli iki ülkenin alacağı tavır ve gideceği yol önemliydi. İran ne yapar kestirmek zor. ABD'nin doğrudan silahla tehdit ettiği ortadaydı. İngiltere ve Çin geri çekilmek zorunda kalırken Tahran'ın çok öne çıkacağını düşünmüyorum. Orta Doğu'da büyük olan Türkiye'nin alacağı tavır, izleyeceği rota önemliydi. Yine gördüklerimize, izlediklerimize göre yeni sayfa açılacak gibi duruyordu. Orta bir yol bulunacak, Türkiye hızla rotasında gidecek gibi görünüyordu. Her ne olursa olsun ABD Türkiye'siz yapamazdı. Bunu çok hem de çok iyi biliyordum. Bu nedenle türbülans geçecek ve Türkiye her şeye rağmen, herkese rağmen büyüyen güç olacaktı. Bize böyle gelmek zorundalardı. Biden'ın hastane saldırısı için söylediği karşı taraf yaptığı çıkışındaki karşı Londra-Pekin ittifakıydı. City of London'la Pekin'di. Orta Doğu bu eksenden çıkıp ABD'ye gidiyordu. Şimdilik durum bu. İzleyelim, görelim.
Savaş ölüm demektir. Her savaşta insanlar ölür. Ölüm yoksa olan biten bilek güreşinden öteye geçmez. Fakat şu günlerde gördüklerimiz savaşı da ölümü de aştı. Katliama dönüştü. Daha geniş bakarsak tam anlamıyla soykırıma. Ortak kanaat, Gazze'de sadece insanlar değil, insanlık da öldü. Üstelik onu gömecek bir mezar yok. Hastaneyi bombalayıp suçu karşı tarafa atmak ne savaş ahlakına sığar ne insanlığa. Bu karşı taraf ifadesi Biden'a ait. Sanki spor karşılaşmasından bahsediyor. Güçlü bombalarla hastane yerle bir edildiğinde önce İsrail tarafından alay edilerek duyurulmuştu. İsrail ordusunun Arapça Facebook sayfasında yayınlanan mesaj kısa sürede silindi ama görüntüsü kayıtlara geçmişti. Şöyle diyordu İsrail ordusu: Tıbbi malzeme ve sağlık personeli yetersizliği nedeniyle Gazze'deki Baptist Hastanesi'nin bombalanmasına ve onlara merhametli bir ölüm verilmesine karar verildi. Bütün dünya ile yeryüzündeki insanların ortak vicdanıyla dalga geçmekten de çekinmiyorlar. Şımarıklığın, hadsizliğin ötesi, çirkin ve karanlık bir alan. Hem bombala yaralıları öldür, hem küstahça alay et. Sonra da sil. Çünkü suçu kabul etmeme ve karşı tarafa atmaya karar vermişler. Tam Siyonist taktiği. Reddetme de aşama aşama geldi. O mesaj silindikten sonra kıvırtan açıklamalar geldi İsrail ordusundan. Elimizde detaylı bilgi yok gibi. ABD Başkanı Biden bölge ülkelerinin liderleri görüşmeyi reddettikleri halde sırf desteğini ortaya koymak için İsrail'e gitti. Tüm dünyanın İsrail'in arkasında olduğunu göstermek için geldim dedi uçaktan iner inmez. Hastanenin bombalanması konusunda da şöyle ifadeler kullandı. Hastanedeki patlama. Sanki hastalardan birinin apandisti patlamış.
Bomba ulan, orada patlayan bomba. Dahası çok iyi bildiğin gibi sizin ürettiğiniz ve hediye olarak gönderdiğiniz bomba. Biden tek millet iki devlet diyecek de dili varmıyor ya da iki devlet tek yürek. Tel Aviv'e gidip İsrail'in yanında olduğunu göstermek isteyen Alman Başbakan havaalanında yere yatırıldı. Hakkını teslim etmek lazım, etkili bir mizansendi. Önce siren sesleri duyuldu, sonra Şansölye Scholz ve ekibi yere kapaklandı. Ancak az ötede rahat rahat uçağa binen yolcular vardı ve açıkça görünüyordu 100 metre ilerideki yolcuların sakinliği. Şansölyenin de şansına düşen buydu. Herhalde empati seviyesi epeyce artmıştır. Biden'ın söylediği bütün dünyanın İsrail'i desteklediği de en büyük yalan. Tam tersine dünyanın her tarafında Filistin'e destek var. İngiltere'den İran'a, Yunanistan'dan Almanya'ya kadar her tarafta Filistin'in haklı olduğu savunuluyor, gösteriler yapılıyor. ABD'de bile Siyonist olmayan Yahudiler tutuklanmayı göze alarak İsrail'e karşı protesto düzenlediler. Gerçeği savunduğu ve Filistinlilerin hakkını gözettiği için ölüm tehditleri alan Amerikalı Yahudi yazar Sim Kern şöyle söylüyor. Bu çatışmayı Filistin değil İsrail 75 yıl önce başlattı. Aşırı şiddet yanlısı İsrailliler kendilerine ait olmayan toprakları çalıyor. ABD'lilerin vergileri İsrail soykırımını finanse ediyor. Olayı 2 gün önce fark ettiniz ve olan biten hakkında çok cahilsiniz. Bizde de Filistin davası bir insanlık meselesi değildir diyen siyasetçiler var. Kör bile görürken.